İşte zaten çok da xalanı bile mafya ne, xalanı bile mafya ne.
Yardım evi değil mi abi? Yardım evi. Çarşı yardım kurulsa demek ki.
Vay mal İtalya.
Abi hiç kavan çaktı.
Vallahi helal olsun helal. Hala sende çatal yürek mi var? Ne var sende ya?
Abi tabi mafya bir Temel Tayiş ne jî liderliğe üye olmuş. İnop yeki Bosnalı ve çatışmışlar mesela liderliği.
Ez deme ya bir herhalde bir şine peşe me tınkın kem bakın dinle vurun.
Osman Xalo.
Yani çatışma bavla peşi.
Osman Xalo.
He, Osman Xalo. Ma bak kara çalla Osman Xalo. Xalo Osman Xalo.
Sen bu da bu da bu da tiştekî.
Kur'an Kur'an Kerime kırıştarın tıra Osman Xalo. Xalo Osman.
Ramo, Ramo yeki yerke kuştun Allah rahmet etsin.
Tabi ekibi o tabi ekibi kirşu.
Çünkü ben. La dene demiş bana genç yaşında erkek deneme kemine orman ye pis ya.
Yani.
Hiç kurmanca mı
Ha dönmek ten sıkıntılı.
Gene rahmet etsin. Bana üzüldüm. Genç yaşında bir çocuk.
Orhan Orhan.
Osman Xalo. Orhan tay Osman Xalo. Osman Xalo.
Dara kovedi yazmış kir mugo çi dinana gel batan haş dahil.
Aile sımı
Haş tabii mi?
Osman dayı Özgü 42 selamlar varsa gönder.
Tabii ki.
La avar ekibine ya muayların videosu varsa gönder düğün videoları. Tam lazım.
Ay tavır geci tavır geci ısrarla da dugu ya ki gülüyor bu kurab da dugu jamra telefon numarayı özel da bişne.
Şey,
Aleyküm selam Serkan.
Valla abone ha ya ki demek Osman. <laughs> Valla.
Tay Osman Xalo. <laughs> Osman Xalo tay maç Osman Xalo jmarek du mesele kot ke Orhan kirik şor ki bir Orhan şora kabil kir.
Orhan mugo ta gülü mal avr bini.
Oo,
Osman Xalo.
Vana temel ama kadın nov dinar Ramazan vana ye doğru dini çıkın.
Xalo xalo tana di kes günah ser kesi ya. Geç xer kata be şorê xe.
Xalu Burhan ve buna.